Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde üniversite sınavında çıkmış veya çıkma ihtimali olan soruları yine incelemeye devam edeceğiz. Bohr atom modeliyle devam ediyoruz. Hocam 2016 üniversite sınavını incelediğimizde üst yörüngeye uyarılan atomun neleri değişiyor? Hani onu sormuş.
Evet.
Hemen özetleyelim. Bir elektronu, atomun elektronunu uyardığımızda elektron üst yörüngeye çıktığında ne olur? Bir kere atoma dışarıdan enerji verdiğimiz için toplam enerjisi ne olur hocam?
Artar.
Artar. Elektronun toplam enerjisi artar. Peki başka neyi sorabiliriz? Toplam enerjisi artıyor. Peki elektronun potansiyel enerjisi ne olur? Üst yörüngeye çıktı gibi düşündüğümüz için MGH gibi düşünüyorum. Hep nedense o aklıma geliyor. H'ı artıyor, potansiyeli artıyormuş gibi geliyor bana. Tabii ki öyle değil de. Peki elektronun hızı ne olur? Hızı üst yörüngelerde daha yavaş dolandığı için hızı azalır. Peki dolanma süresi yani periyodu ne olur T ile gösterirsek daha yavaş ve daha uzun yol izlediği için periyodu artar, dolanma frekansı azalır.
Alır.
Peki yavaş gittiği için kinetik enerjisi tabii ki hani 1 bölü 2 mv kare gibi düşündüğümüzde kinetik enerjisi de yine azalır. Momentumu ne olur peki? Hız azaldığına göre değil mi? Momentum da otomatikmen azalır.
Tamam.
Açısal momentum deyince Bohr atom modelinde açısal momentum NH bölü 2pi idi. Üst yörüngeye çıkınca N'i arttığı için açısal momentum olan L artar. Peki başka ne kaldı? İyonlaşma enerjisi mesela. İyonlaşma enerjisi E, I yazayım. İyonlaşma enerjisi bildiğiniz gibi daha son yörüngelerdeki elektronu iyonlaştırmak daha kolaydır. Daha az enerji gerektirir. Bağlanma enerjisi de haliyle azalır. Kısaca hepsini özetlemiş oldum.
Aynen.
Bu 2016'da gelen üniversite sınav sorusunun bir benzeriydi. Peki 2015'te gelen üniversite sınav sorusuna incelediğimizde bir elektron şöyle, şurada bir elektron olsun. Şunu bileceğiz. Elektronun birinci yörüngedeyken hızı V ise ikinci yörüngedeyken hızı V bölü 2'dir. Üçüncü yörüngedeki hızı V bölü 3'tür. Bu şuradan gelir. Açısal momentum NH bölü 2pi idi. Biz bu NH bölü 2pi'yi MVR'ye, açısal momentuma eşitlersek, şu R'yi de AN kare bölü Z yaparsak, hiç formül falan ispatlamazdım hocam, hani ispatlayacağım tuttu.
Evet, evet ben şaşırdım.
Ben de şaşırdım. <laughs> Şimdi NH bölü 2pi'yi M, V, R için AN kare bölü Z yazarsak, burada şu N ile şu kare gitti diyelim. H bölü 2pi kaldı. Şu M'i aşağıya gönderdik. Z'yi yukarıya gönderdik. Şu N'i de aşağıya gönderdik. A'yı da şöyle aşağıya gönderdiğimizde hız bu olur. Bu formülü ben de ezbere bilmiyorum. Niye ispatladım onu da bilmiyorum. Şu Z bölü N ya, hız Z bölü N ile doğru orantılıdır. Peki iyi misin hocam?
Ay, evet iyiyim. Videoyu başladık ya ondan böyle oluyor.
Öyle mi? Z artınca, yani çekirdeğin atom numarası artınca hız artar. Niye? Canım daha çok proton olursa elektron daha çok çeker. Düşmemek için elektron da daha hızlı dolanmak zorundadır. N tabii ki üst yörüngeye çıktıkça hızı azalır. Peki V ise V bölü 2, V bölü 3 ise çizgisel momentum olan P, P bölü 2, P bölü 3 olur diyebiliriz. Tamam. Peki bir başka olay ise şudur. Elektron yörüngede dolanırken ışıma yapmadan dolanır. Elektron aynı zamanda dalga özelliği de gösterir. Dolayısıyla elektronun de Broglie dalga boyu, bak üst yörüngeden alt yörüngeye inince yaydığı ışın dalga boyu demedim. Ne dedim? Elektron dedim. Elektron hem taneciktir hem dalgadır. Elektron dalga özelliği de varsa bir dalga boyu da vardır. O dalga boyuna da de Broglie bulduğu için de Broglie dalga boyu denilmiştir. Elektronun birinci yörüngedeyken de Broglie dalga boyu lambda ise elektronun ikinci yörüngedeyken de Broglie dalga boyu 2 lambdadır. Elektronun üçüncü yörüngedeyken de Broglie dalga boyu 3 lambdadır. Hani bunu bilelim. De Broglie elektron ışıma yapmadan dolanıyorsa dalgadır demiş. Hatta şöyle demiş. Bir çekirdek elektron dolanıyor. Elektron dalga olarak düşündüğümüzde şu çevre, yani 2 pi r n, n'inci yörünge olsun bu. Elektronun dalga boyunun tam katına eşittir demiş. Bu sayede elektron ışıma yapmadan kararlı bir şekilde dolanabiliyor diye düşünmüş. Hatta şöyle demiş. Örneğin dördüncü yörüngede olsun. Şurası dördüncü yörünge olsun. Bu elektron eğer dalgaysa dalga boyu bu çevre yörünge, konuşamadım. Yörünge diyelim, söylemesi de çok zor çünkü. Dalga boyunun tam katıdır. Mesela dördüncü yörünge ise elektron bir dalga ya. Şu bir dalga boyu, şu da bir dalga boyu, iki dalga boyu, şu da bir dalga boyu, üç dalga boyu, şu da bir dalga boyu, dört dalga boyu. Yani dördüncü yörüngenin çevresi elektronun dalga boyunun tam katıdır demiştir de Broglie. Peki 2014 ya da 2013'te gelen üniversite sınav soruları ise daha çok üst yörüngeden alt yörüngeye inerken elektronun yaptığı ışımalarla ilgili gelmiş. Şöyle ki, şöyle çizelim şunları. Elektron birinci yörüngeden buraya gelince ya da şöyle olmadı. İkinci yörüngeden birinci yörünge n eşittir 1, n eşittir 2, n eşittir 3 diyelim. Şuraya gelince yaptığı ışımalara Lyman ışımaları denilmiş. En enerjik olanlar Lyman ışımalarıdır. Yani mor ötesi ışımalardır. İkinci yörüngeye düşenler ise Balmer ışımalarıdır. O Balmerler H alfa, H beta ve H gamma ile gösterilmiş. Bunlardan da üniversite sınavında çıkmış. Yani şuradan şuraya gelen ışımanın Balmer serisi olduğunu bilmek zorundayız. Üçüncü yörüngeye düşenler ise Paschen.
Şöyle Paschen serisi. Paschen'in alfası, betası ve gaması. Lyman, Balmer, Paschen. Paschen de nedir? Kızılötesidir. Balmer nedir? Görünür ışıktır. Ondan sonra Brackett. Şöyle Brackett. Sonra da yine Pufond serisi gelir. Bu ışımaları da yine bilmek zorundayız arkadaşlar. Bir başka hani yine bilmek zorunda olduğumuz şey şu. N'inci yörüngedeki elektronun enerjisi eksi 13,6 Z kare bölü N kare formülüyle bulunur. En olmadı formülü bazı öğrenci diyor hocam ben ezberleyemiyorum. Hocam hani ezbere bilirsek iyi olur ama bilmiyorsak bile en azından şunu bilelim. Birinci yörüngedeyken enerjisi E ise şurada E bölü 4, şurada E bölü 9'dur. En azından bunu bilelim. Onun dışında yarıçap ise şudur. Yarıçapın formülü, n'inci yörüngenin yarıçap formülü A n kare bölü Z'dir. Burada n yörünge numarası, Z atom numarası, A ise 0,53 angstromluk bir sabit. Adı da Bohr sabiti ya da Bohr yarıçapı deniliyor. Diyelim hocam bu formülleri nasıl ezberleyeceğiz? Yani ezberleyeceğiz.
Evet. Bunun kodlaması da yok. <laughs>
<laughs> Ya da benim bulabildiğim yok ya da gördüğüm de yok.
Evet, evet, evet.
Şöyle hiç mi bilmiyorsun? En azından şunu bil. Yarıçap tabii ki artacak. Nasıl artacak? Kareli bir şekilde artacak. Üçüncü yörüngede 9R olur deriz. Bohr atom modeli, Frank-Hertz deneyi, özellikle Frank-Hertz deneyinde elektronla uyarma, şöyle çizelim ya da fotonla uyarma var. Onları bilmek zorundayız. Şurada bir gaz var. Şurada bir gaz var. Şuradan elektron gönderiyoruz. Elektronun şöyle, atomun şöyle, yörüngesini şöyle 10, 15, 18, 21 diye böyle sallayalım. Şöyle iyonlaşma olsun. Şuradan ne gönderelim mesela? 16 elektron voltluk elektronlar gönderelim. Buradaki atomlarla esnek çarpışma yapıp 16 ile çıkabilir. 16'lık enerjiyle elektronlar çıkabilir.
Evet.
Ya da gelir şuraya bir uyarır. 10'luk enerjisini verince 16 eksi 10'dan dolayı 6'lık enerjiyle çıkabilir. 16 ile gelir 15'e enerjisini verir. Birlik enerjiyle çıkabilir. Ama foton olursa şuradan foton gönderirsem şöyle şuradan atıyorum. Böyle hangi enerjiyle göndermem gerekiyor? Fotonda olay şudur. Şu enerji seviyelerinden birine eşit gelirse uyarabilir.
Gelmezse uyaramaz. Mesela 10'luk bir foton gönderirsem bu atomu buraya uyarabilir. Ya da 15'lik bir foton gönderirsem atomu buraya uyarabilir. Onun dışında mesela 12 gönderdim. Kesinlikle uyaramaz. Ya da işte 16 gönderdim. Kesinlikle uyaramaz. Mesela 10'un 2 katı 20 ya. 20 gönderdim. Gene kesinlikle uyaramaz.
Seçici diyebiliriz.
Seçici diyebiliriz.
<laughs> Aynen.
Kesinlikle. Yani şuradaki 10, 15, 18 rakamlarını seçici. Bir tek 21 ve üzeri enerjiyle gönderirsen fotonu uyarmaz. İyonlaştırır. Mesela 22 elektron voltluk enerjili foton gönderdim. O zaman ne olur? Bu atomu 21'i iyonlaştırmaya gider. 22'den 21'i çıkartırsam 1 elektron voltluk enerji şu iyonlaşan elektronun kinetik enerjisidir. Foton yok olur. Foton soğurulur. Tamam. Bu Bohr atom modeliyle ilgili hani kesin temel bilmemiz gereken kavramlar bunlar arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Teşekkür ederim Gül Hocam.
Rica ederim.